Merhabalar, Seval'in Günlük Yaşamı kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle hamur kızartma tarifi. Çok pratik mi pratik, nefis mi nefis. Hemen misafiriniz geldiğinde çay demlenirken hazırlayabileceğiniz güzel bir hamur kızartma tarifiyle karşınızdayım. Hemen yapımına geçiyorum. Deneyeceklere afiyet olsun diyorum. Malzemelerimiz: bir miktar kaşar peyniri, bir, bir miktar lor veya beyaz peynir, maydanoz doğrayabilirsiniz ya da yeşil soğan. Ben yeşil soğan doğradım. iki yumurta, bir bardak süt, hamur kabartma tozu, yarım tatlı kaşığı da tuz ve üç buçuk su bardağı unu eledim ben. Şimdi hemen yapımına geçelim. iki yumurtayı karıştırma kabıma alıyorum. bir su bardağı süt, bir miktar kaşar peyniri, bir kase lor peyniri kullandım ben. İnce ince doğradığım yeşil soğanı da ilave ediyorum. Silme bir tatlı kaşığına yakında tuz ilave ediyorum. Baharat da kullanabilirsiniz. Ben kullanmayacağım. üç buçuk su bardağı unu elemiştim. Yavaş yavaş malzemelerimi karıştıracağım. Bir tane de hamur kabartma tozunu ilave ediyorum. Ve malzemelerimi karıştırıyorum. Bu aşamadan sonra hamurumu elle yoğuracağım. Arkadaşlar üç buçuk su bardağı un gördüğünüz gibi az geldi. Ben bir miktar daha un ilave edeceğim. Toplam unu açıklamalar kısmına yazacağım. Bir su bardağı un daha eledim. Unu yine kontrollü bir şekilde hem, hemen hepsini ilave etmiyorum. Kontrollü bir şekilde ilave edeceğim. Kullandığımız unun kalitesi ve yumurtanın büyüklüğü hamurun yoğunluğunu, kıvamını etkiliyor. Ona göre un takviyesini elinize yapışmayacak bir hamur elde edene kadar yaparsınız. Hamurumu tezgaha alıyorum. Bir miktar daha yumuşak ele yapıştığını fark ettim. Bir yemek kaşığı dolu dolu un daha ilave ettim. Toplamda beş su bardağı un kullandım. Hamurumu iki eşit parçaya bölüyorum. Ve birinci parçasını ayırıyorum. Diğer parçasını elle tavanın genişliğinde açıyorum. Siz de tavanızın genişliğinde hamurunuzu açıp elle şekil verebilirsiniz.
Tavamın genişliğinde elle açtığım hamurumu daha sonra önce dört eşit parçaya, daha sonra da sekiz eşit parçaya bölüp tavada kızartıyorum. Hamurumuz ne çok ince ne de çok kalın olacak. Bu şekilde bir kalınlıkta olacak. Tavama yarım çay bardağı sıvı yağ ilave ettim. Kızgın olan yağa hamurlarımı diziyorum ve arkalı önlü hamurumu kızartıyorum. İkinci böldüğüm hamuru da aynı şekilde açtım. sekiz eşit parçaya kestim ve tavaya dizip hamurumu kızartıyorum. Bu kadar pratik, nefis, güzel bir tarif. Umarım siz de beğenir ve sevdiklerinizle paylaşırsınız. Ee, bizim çok beğendik ve e, severek tükettik. Çok lezzetli oluyor, nefis oluyor. Deneyeceklere afiyet olsun diyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimlerinizi açıp bir sonraki videolarımı da takip etmek isterseniz bildirimlerinizi açıp yorumlarınızı da yaparsanız teşekkür ederim. Başka videolarda ve bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.